Arkadaşlar biz bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Havuz.
Havuz keyfi. Evde havuz keyfi değil mi Nihat Eymen?
Evet.
Şimdi burada, şurada sıcak suyumuz var.
Arka elim acıdı ama.
Şu sıcak suyumuz burada açalım. Ayağınıza dikkat edin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi Enhar bırak o çünkü çok sıcak.
Ama arkadaşlar gönderir.
Bırak bakayım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Benim dişim sallanıyor.
Evet Nihat Eymen'e yine bir bakayım ya.
Çok kötü ama ya. Etim de sallanıyor, dişim de sallanıyor.
Bakayım. Evet zaten burada görüyorsun şu sağ tarafta.
Arkadaşlar bir de oyuna başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kalp atmayı unutmayın. Bu tarz videolarımızdan daha çok istiyorsanız arkadaşlar biz çekeriz. Onu da artık siz yorumlara yazarsınız.
Karar verin. Nihat Eymen istersen şu etrafındaki topları da...
Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi like atıp abone ol dedim ya. Like atmak istiyorsanız burada bir tane böyle bir tane resim var. Böyle bastığımızda like atıyor. Sonra yanında bir tane surprise ya da abone ol resmi çıkıyor yazıyor. Oraya bastığında da abone oluyor. Hadi başlayalım.
Evet Nihat Eymen şimdi toplarınızı atın.
Toplar. Arkadaşlar bu böyle normal su değil, toplu su. Haydi.
Bir de Nihat Eymen şimdi bir de videoda küçük görünüyor havuz ama bayağı büyük değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Baksana vuru vuru vuru.
Nihat Eymen bence var ya havuzun içinde basket de oynayabilirsin. Zaten attığın su yine topun, attığın top evet yine suyun içine girecek çünkü.
Ama böyle tamam. Dur, basketbolumuzu akarlar. Hoppa.
Bak yine suyun içine gir. Çok güzel değil mi?
Evet.
Enhar iyi mi böyle?
Toplarımızı koyalım, daha bir sürü var.
Şimdi bir de bir misafirimiz gelecek.
Evet.
O da sürpriz olsun.
Çıkıyor.
Sürpriz olsun ona.
Arkadaşlar bakın nasıl içiyor.
Evet.
Bu arkadaşlar söyleyeyim, bu yola başlıyor. Bu.
Bu mu?
Evet. Bebek.
Ha. <laughs> Nihat sürpriz olsun.
Akay.
İlk sen sürpriz de bozdun. Hadi Nihat sen de gir.
Arkadaşlar şurada birkaç tane daha var.
Yavaş bak koşarsan kayarsın.
Ay bu ne?
Enhar. Enhar.
Kayıyor o yüzden.
Keyfin nasıl?
Oh Allah. Ben gidiyorum.
Enhar bak orada iki tane daha top var, onları da al.
Burada da bir tane var.
Hepsini alın gelin.
Enhar o scooter'ı da getir, o köşeye koyalım. Scooter'ı getirin buraya.
Bunu da altına mı koyacak acaba?
Yok.
Arkadaşlar bakın la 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 la.
Bak burası kayabilirsin bak, kayabilirsin. Hadi.
Arkadaşlar bakma. Hop.
Nihat şimdi bak tam aslında yerine koymuşuz havuzu. En azından hem basket atıp hem de şöyle.
Oh, oh çok güzel. Aa, uyuyacağım.
Hadi bakalım. Hadi Nihat Eymen'e iyi uykular. Nihat Eymen uyudu. Enhar. Enhar işte.
Ben güneşleniyorum.
Nihat Eymen biraz basket at bakalım bize. Basketini at bakalım. Oturarak da atabilirsin Nihat Eymen.
Allah.
Vay Nihat Eymen yaklaş. Nihat Eymen diğer topları da atabilirsin. Hep aynı topu atma.
Yes.
Nihat Eymen bak ne güzel. Atıyorsun tekrar suya giriyor Nihat Eymen toplar.
Yeah. Ana bu düşmedi.
Bir şey olmaz.
Alalım.
Arkadaşlar bence bunlar atıyor.
Ve Nihat Eymen. Nihat Eymen gel.
Atay!
Misafirimiz geldi, onu da alalım. Hadi yavaş Nihat Eymen.
Okay.
Ve sürpriz misafirimiz geldi.
Evet. Oh.
Nihat Eymen yavaş git.
Okay.
Hemen onu da bırak Nihat Eymen suya.
Korkma tamam mı? Hadi. Hadi.
Haydi.
Evet.
Nihat Eymen şu an su çok mu sıcak?
Çok sıcak.
O zaman açıyorum soğuk suyu da.
Bir tek soğuk su yapalım ya.
Tamam yok, onu da açıyorum. Aynı anda onu da açıyorum. Şu an soğuk suyu da açtık.
Böyle ben bakayım bir çalışıyor mu? Tam çalışıyor.
Tamam bırak onu da şimdi. Akay.
Allah. Arkadaşlar havuz dolana kadar ben bir tık kestireceğim.
Kestir, bir tık kestir. Bunlar uyudu. Akay şap şap yap bakalım. Akay şak şak yap. Yap yap yap. Ne oldu Nihat Eymen, rüyada mıydın?
Rüyamda ben denizdeydim. Bir tane İtalyan beyin çürümesi var. Adı Tralala Tralala, köpek balık ve ayakkabı. Onu gördüm. Beni yemişti.
Yemiş miydi?
Yemişti, yemiş. Arkadaşlar bunlar beyaz ya.
Bir şey söyleyeyim mi bak bu arada Nihat Eymen, bu arada buradan havuz küçük görünüyor ama havuzumuz aslında çok büyük.
Yumurta kırıyor.
Değil mi Nihat Eymen?
Daha birinci kıta, ikinci kıta, üç.
Yani buraya daha 3 kişi daha rahat gelir. Öyle söyleyeyim. Bir de mesela baksana su bile kaç dakikadır açık ama dolmadı. Niye? Çünkü havuzumuz hem derin hem de büyük değil mi Nihat Eymen?
Evet.
Hadi Nihat Eymen biraz basket oyna bakalım bize. Basketini görelim.
Basketbol.
Oo Enhar.
Oha! Allah. Bak.
Hadi Enhar sen de.
Hadi bakalım en çok kim yaptı?
Enhar, Enhar çok iyi. Enhar oturduğu yerden. Akay'a da verin bir tane. Enhar bir tane Akay'a da ver.
Lan.
Enhar bir tane Akay'a da verir misin?
At at.
Akay sen de at bakalım.
Lan atamıyoruz. At.
Biraz daha yavaş Nihat.
Tamam hop.
Biraz daha yukarı. Hadi Enhar sen de Enhar.
Yapmıyorum ben arkadaşlar.
Enhar sen yaparsın. Enhar sen oturduğun yerde vallahi var ya hemen. Ve gol hadi be. Oo.
Yes!
Oo Enhar.
Oha!
Enhar gayet iyisin. Neden? Biraz daha yüksek atman lazım. İşte bu.
Yes!
İşte bu.
Yes!
Gerçekten çok. Evet Enhar.
Kumalıyım arkadaşlar.
Enhar senin şovlarını görelim.
Nihat Eymen su nasıl peki? Sıcak mı şu an, soğuk mu?
Çok güzel. Oy.
Tabii hem sıcak hem soğuk gelince.
Ilık oldu.
Soğuk olunca Nihat Eymen, soğuk olunca söyle de en azından biraz sıcağı şey yapalım.
Arkadaşlar bitmiyor ya, daha çok var. Akay'a uygun.
Akay.
Akay.
Akay eline toplarını almış. Vermiyor da. Bakayım. Akay. Akay.
Aa, evet.
Güzel mi?
Evet.
Bak Akay'a bakar mısın? Nihat Eymen sen de Akay gibi yap. Siz de Akay gibi yapın. Niye Enhar sen de Akay gibi yap. Enhar bırak.
Tekrar yap da göreyim.
Hadi Nihat Eymen yapın. Bırak onu Enhar hadi.
Arkadaşlar içinden yüzeyim mi bir tık? Arkadaşlar içinden yüzeyim mi bir tık?
100.
Allah. Ben de yüzerim. Olmuyor. Olmuyor. Çok küçük.
Enhar'a olur. Enhar biraz daha küçük ya.
Yap. Akın yanına git. Gidiyor mu? Oldu.
Evet.
Oo, bacaklarım serinliyor.
Akay gibi yapın Nihat. Siz de Akay gibi yapın.
Arkadaşlar bak serinliyor.
Attın mı Enhar? Hadi be.
Bak ben çok proyum ki buradan atarım, buradan.
At bakalım Nihat. Ya Nihat.
Ben koyuyorum. Ay. Bir tane daha. Bu sefer yaparım.
Nihat.
Yaptım. Yaptım.
Evet. Nihat sen bir sürü burada topları hep dışarı attılar.
Dur. Şöyle özel camlı kabımızı bir tık sulayalım. Ve sıcaklaştıralım. Oo tamam. Artık alın.
Enhar.
Ana bana mı? Ey maşallah maşallah.
Nihat Eymen. O zaman siz oynamaya devam edin. Ben ne yapayım, size bir içecek getireyim.
Evet, bugün sonuçta bir havuz partisi.
Bir suda parti yapalım. O zaman ne diyoruz Nihat Eymen?
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolarımızdan daha çok istiyorsanız arkadaşlar çekerim.
Enhar uyudu zaten.
Bu.
Nihat Eymen sen mi uyuyorsun yoksa?
Yiyor. Yiyor.
Aa, Nihat Eymen de uyudu. Enhar da uyudu. Bir Akay kaldı. O zaman ha Enhar uyandı Nihat Eymen. Nihat Eymen hala uyuyor. Neyse o zaman onlar uyusun. Ha uyuyor mu? Nihat Eymen. O zaman ne diyoruz Nihat Eymen?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.